Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, P K X D'ye Cadılar Bayramı güncellemesi gelmiş. Onu inceleyeceğiz. Bakalım neler var, ben de hiç bakmadım. Gerçekten hiç bakmadım. İçine girip baktım. Neler var diye patladım birazcık, ne yapayım. Şu zaten şeyden anlarsınız. Cadılar Bayramı kristalinden. Şimdi bir saniye. Bu ne? Ha, bu ne? Bakalım bunları alalım. İki yüzüm var. Çok güzel vallahi. Başka, başka neler var bakalım. Ya neden? Hı. üç yüz elli daha çok olmuyor. Şimdi diyor ki bakalım her şey var. Cadılar Bayramı yılın en sevdiğim zamanı. Benziyor zaten. İnsanlara şakalar yapmaya severim ve hayaletlerden korkmam. Burada, bu arada çevrede gördün mü? Evet gördüm. Yakalayalım bir tane. Sadece bir tane değil bu arada arkadaşlar. Kesin şu evin kenarlarında falan vardır. yüz yirmi. Sky neden alıyor? Admin nerede? Bir sürü soru var burada. Monster Lab'ın Monster Lab'ın şimdi nasıl gördün mü? Nasıl olduğunu gördün mü? P K X adasına çok benziyor ama orada bir şey farklı. Daha karanlık ve korkutucu bir versiyon gibi. Aman korktum. Bunu neden alıyorsun anlamadım. Hmm. Nerede biliyor musun? Aa, kapıya bakın. Oha, buna bile düş. Vampirler nasıldı? A A C de oyun. A C de mi okunu bilmiyorum. Evet. Başka bir şey var mı? Ya neden dondu bu? Özür, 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 özür. Ha, özür dilerim arkadaşlar. Dondu yanlışlıkla birazcık. Burada pek bir şey yok. Aa, şu yukarıdaki şeye bakalım. Bir saniye. Hayvanımızı alalım. Bineğimizi çıkartalım. Bineğimiz nerede? Ha, ay ben onun önünden geçiyorum ya. Bir de. İyice daldım ben de arkadaşlar.
Durun ilk önce şu evi çok merak ettim. Onu merak ettim. Hemencik. Oha, bu suya ne olmuş? Kapkara bir dünya bu. Bakar mısınız? Hayır, kapkara olmuş. Neden acaba? Bu ne? Bunun hayvanı bile çıktı mı ya? Çıkmıştır herhalde. Birazdan yumurta varsa bakalım. Eğer varsa tabii. Burada bir özellik yok. Şuraya koyalım o zaman. Bir, iki, üç. Yeah, ama kapkara olmuş gerçekten. Denize bakar mısınız be? Yerlere de bakın. Şurada evlere bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, benim üstümdeki kıyafet, ben bir tane video çektim. Mesela adını söylemeyeyim. O kıyafetteki aynı kıyafet. O videoyu çektim, gönderemedim daha. Ya o video geç gelebilir. Yani neden böyle kıyafetin aynı demeyin yani. <laughs> Evet. O suyun üstünde var. Gidelim hemencik. Suyun üstünde nasıl var ya? Oha, battı bakalım. Uy, çok kötü. Pis su gibi olmuş. Allah bismillah. Aa, sürpriz kutu. Sürpriz kutular herhalde böyle artık. Yeah, sürpriz kutunun bir tanesi. Ay. Sürpriz kutunun bir tanesini buldum. Bu ne zaman geldi bu acaba bu güncelleme? Aa, güzel. Bizim buradan çıkmamız lazım. Hayır ya. Ya buradan da çıkamıyoruz. Bu ne biçim bir şey? En yüksek puan Hilal. yüz on iki. Daha yeni yeni yüz on iki herkes yapar. Hmm. Ben bunu almışım. <laughs> Şunları göstermiş de. Eve bakalım be. Ev bayağı korkunç gözüküyor bu arada arkadaşlar. Kaç lira? Bir saniye. Neyse en son bakalım. Girelim, belki beğenmeyeceğiz. Ne alaka? Tabii ki de beğenmeyiz bunu. Bir tane daha bulduk. Ya şaka mı? Aa. Ya Bu ne ya? Çok kötü. Bir de kandırıyorlar Allah'ım ya Rabbim. Delireceğim. Burada yok yani kutu. Birazcık kötü. Ama bir liraya bak, e, parasına bakalım da. T L'ymiş. Okulu merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum okulu. Okulu hiç görmedim arkadaşlar bu arada. Ya bu ne? Aa, çok güzel. Bu sopayı biliyorum, bir tane sopayı. Eski hesabımda vardı. Şunlara bakalım bir. Hayvanlara bakalım. Hmm. Bu da miyavlıyor. Ayıcık. Halloween. Halloween ne demekti ya? Neyse şey var. Neyse ya, ben şu okulu çok merak ettim. Değişti mi? Bu arada arkadaşlar şey yazın yoruma. Bu üstünde az önce kutu vardı. Neden vardı anlamadım ben. Bakalım en son evcilik gibi şeyler vardı. Bebek anaokul falan vardı. Bakalım hala duruyor mu? Evet, hala duruyor. Futbol yeri gelmiş sanki. Futbol yerine girmemiştik arkadaşlar biz o güncellemede. Hala aynı burası. İki tapta gelmiş zaten. Hayır, hayır aynıymış. Bu ne? Çocuk yeri. Harry Potter. Biz de her şey denemiştik aslında. Ama yine de bakıyoruz. Burası neresi? Hayvan yeri. Buraya pek bakmıyorum. Çünkü arkadaşlar e, buraya bakmıştık sanırım. Ay ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar gülüyormuş böyle. Burası değişik. Neden böyle sesler çıkartıyorsunuz? Çocuklar. Ay. Ay şu Barbie kıyafet eskiden bende vardı.
Başka ha, şu futbol yerine girecektim. Futbol yeri sanki yok mu? Biz sanki futbol yerine girmiş gibiyiz. Baskete girmemiş gibiyiz. Ya baskete girmişiz. Ya futbola girmemiştik sanki. Anlamadım, neyse. Bu okul böyle arkadaşlar. Ya bir değişim yok. Burada arkadaşlar kıyafetlerine girelim bence. Bakalım ne gelmiş. Yeni bir şey gelmemiş. O şeyler vardı ya. Oha, uzaylı gibi bir şey. Oo, güzelmiş. Bu güzelmiş. Bu yaratıcı bir şey. <laughs> Bunun altına bunu giysek böyle çok kötü. Neyse bu etek kalsın. Pelikan bir şey vardı. Şunları giyelim. Yakışıyor buna. Güzelmiş. Bence. Bunu çıkarttık değil mi? Bunu da çıkarttık. Bence şu yeni kıyafetlerden giyelim. Ama sadece bir tane yeni kıyafet geldi zaten. Bir saniye. Heh. Ya, ya da neyse ya. Şunu giyeyim. Ayakkabım çok kötü oldu. Patenimi giyeyim. Ayakkabımı giy. Başka bir şey göremiyorum arkadaşlar bu arada. Yani yeni bir şey. Bir saniye. Bu ne? Bu ne? Biz neden böyle şeyler yapıyoruz ya? Allah Allah. Gene başladılar. Gene başladılar. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Çok bağırıyorlar bunlar. Çok bağırıyorlar. Allah'ım. <laughs> Aa, hayvanlar gelmiş onun yerine. Ben neden böyle donuyorum arkadaşlar, özür dilerim. Hayvan yeri gelmiş buraya yerine. Aa, alabiliyor muyuz ki? Yok, alamaz. Bir saniye, göremedim, neyse. Bu ne? Blob. Aa, bundan biz alabiliriz.
Gerçekten arkadaşlar biz bunları alabiliriz bu arada. Yani bunu mesela bloktan alabiliriz. Arkadaşlar donuyor ya. Özür dilerim. <laughs> Gülümseyen kedinin alaka? Neden burada anlamadım. Bu oyuncak bu aylardan alınır bu arada gerçekten. on tane veriyormuş. Alabiliriz. Ben zombi aksolot çok seviyorum. Bir de kara kedi aşırı, aşırı seviyorum. Renkli kediyi ondan daha çok seviyorum diyemem ama. <laughs> Bir tane o kaç liraydı? Bu neden donuyor? O kaç liraydı? on beş kristal alabilirim. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir sonraki video ne olsun? Yorumlara yazın. Kanala abone ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.